on iki erkek, beş kadından oluşan ilk kafile Habeşistan'a yola çıktı. Mekke'nin en güçlü kadınlarından biri olan Hazreti Hatice Bintül Huveylid Resulullah'ın namını duyacak. Kupkuru bir deri parçası. Arkadaşlarını çağırır, yiyecek buldum der. Gizlendikleri mekan burası işte, ne kadar dar. Atının battığı Kile Vadisi'ndeyiz. Bilal-i Habeşi kızacak, üzülecek, küsecek, içine kapanacak, Resulullah'a gidecek.
Hazreti Peygamber'in dünyaya geldiği Arap Yarımadası bütün karanlığıyla cahiliye dönemini yaşıyordu. beş yüz yetmiş bir yılında Hazreti Peygamber'in doğumundan kısa bir süre önce Allah'ın evi Kabe büyük bir saldırıyla karşı karşıya kaldı. Dönemin Hristiyan olan Yemen'in valisi Ebrehe bin Sabbah, insanların Mekke'ye olan ilgilerini azaltmak için Sana'da bir kilise inşa ettirmiş, fakat Arapların bu kiliseye ilgi göstermemesi karşısında intikam hırsıyla dolmuştu. Hristiyanlığı Arabistan'a yaymak ve Arapları Kabe ziyaretinden vazgeçirmek isteyen Ebrehe, altmış bin asker ve çok sayıda filden oluşan ordusuyla Kabe'yi yıkmak üzere Yemen'den yola çıktı.
Sevgili Peygamberimizin doğumundan iki ay önceydi. Habeşistan'a bağlı bir eyalet olan Yemen'in başında Ebrehe isimli bir vali Yemen'e bağlı Sana bölgesinde büyük bir kilise inşa eder. O dönemde Habeşistan'ın başında Necaşi, Kral Necaşi, Yemen'de ise Ebrehe. İkisi de Hristiyan. İnsanların Mekke-i Mükerreme'ye akması, Mekke'nin bir ticaret merkezi olması, Mekke'ye büyük sermayenin gelmesi Ebrehe'yi son derece rahatsız ediyordu. Kabe'ye bir alternatif yaparak bütün Hristiyanları San'a'ya çekebilmek için büyük, görkemli, muhteşem bir kilise yaptı. Ama bütün uğraşısına rağmen insanların Mekke'ye gitmesine, Kabe'ye gitmesine engel olamadı ve kilisesinden arzu etti, beklediği sonucu da alamadı. Bunun üzerine Ebrehe altmış bin kişilik muhteşem bir ordu hazırlayarak, ordunun başında büyük bir fili koyarak işte şu anda bulunduğumuz bu bölgeye geldi. Bu bölgeye geldi ve bu bölgede konakladı. Yoldaki bütün mekanları, köyleri, bütün oturum noktaların tümünü allak bullak ederek, yağmalayarak geldi. Ebrehe'nin gayesi bir korku salmaktı. Ebrehe'nin gayesi Kabe'ye engel olmaktı. Kabe'ye akan bütün o güçleri korkutmaktı. Buraya geldi ve hedefinin Kabe'yi yıkmak olduğunu ilan etti. İşte bu bölgeye Ebrehe'nin geldiğini gören Mekkeliler dağların yamaçlarına doğru çıktılar. Çünkü altmış bin kişilik ucu bucağı olmayan büyük bir orduydu. Mekke'nin, Mekkelilerin yapabileceği hiçbir şey yoktu. Şu dağlara çıkmak suretiyle hadiseyi izlemeye, ancak izleyebilmeye gayret ettiler. Bu arada son derece ilginç bir olay oldu. Ebrehe ordusuyla bu bölgeye gelirken Allah Nebisi'nin dedesi olan Abdülmuttalib'e ait olan develeri yağmaladı. Abdülmuttalip son derece gösterişli, görkemli, heybetli, sevecen, yüzü, yüzü son derece güzel, Mekke-i Mükerreme'de çok muhterem olan, çok saygın olan bir zat, develerinin yağmalandığını görünce Ebrehe ile görüşmek istediğini ilan etti. Ebrehe, Ebrehe Abdülmuttalib'in kendisiyle görüşmek istediğini duyunca sevinçle bunu kabul etti. O şunu zannediyordu. Abdülmuttalip gelecek ve diyecek ki sakın Kabe'ye dokunma. Kabe'mizi bize bağışla. O bunun için aracı olduğunu zannediyordu ama Abdülmuttalib'in gayesi Kabe değildi. İkisi bir araya gelince Abdülmuttalip Ebrehe'den yağmalanan develerini istedi. Ebrehe son derece şaşkındı. Şöyle dedi: ben seni görünce, geldiğini görünce, sana bakınca senden o kadar etkilendim ki bu muhteşem görüntülü, bu heybetli görünüşlü adam benden Kabe'ye zarar vermememi isteyecek. Düşüneyim diye içimden geçiriyordum ama sen Kabe'nin peşinde koşacağına develerinin peşinde koşuyorsun. Abdülmuttalip vakur bir şekilde dinledi Ebrehe'yi, fillerin sahibi Ebrehe'yi. Çok net bir cevap verdi. Dedi ki, ben develerin sahibiyim, develerimi korumakla sorumluyum. Kabe'nin sahibi ise Allah'tır. Sabahleyin Ebrehe fillerin komutasındaki ordusunu harekete geçirdi. Ordu buradan on beş kilometre ötedeki şu bölgeye doğru hareket etti. Develerin ve fil, filinin kontrolündeki ucu bucağı görünmeyen ordu buradan hareket edince Mekkelilerin şaşkın bakışları arasında doğrusu tarihte hiç görülmemiş büyük bir hadise, ilginç bir hadise, büyük bir mucize meydana geldi. Dağların ötesinden, şu dağların ötesinden bütün ufku saran binlerce küme küme kuş Ebrehe'nin ordusuna doğru büyük bir kalabalık, büyük bir ses ve gürültü içinde akmaya başladılar. Kur'an-ı Kerim bu hadiseyi anlatırken Elem tara keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Rabbinin fil ashabına ne yaptığını gördün mü Muhammed? Elem yec'al keydehum fi tadlilin ve arsala aleyhim tayran ebabil. Allah onların tuzaklarını onların başına geçirmedi mi? Onlara küme küme kuşlar gönderdi. Termihim bi hicareti min siccil fecealehum keasfin me'kul. Onların her birinin yanında tuğladan, tuğladan pişmiş, işaretli olan, kimin kime düşeceği planlanmış olan taşlar taşıyan küme küme kuşlar onları yenilmiş, parçalanmış ekin parçalarına çevirdiler. Allak bullak ettiler. O gelen kuş sürüleri Mekkelilerin şaşkın bakışları arasında gagalarında Ayaklarında, pençelerinde tutmuş oldukları taşları Ebrehe'nin ordusunun üzerine, filin üzerine, develerin üzerine atıverdiler. Bir anda Ebrehe'nin ordusu fili ve develeri atılmış olan bu taşların altında yenilmiş, hayvanların ayakları altında çiğnenmiş ekim parçacıklarına döndüler. Başlarına düşen taşlar ayaklarından aşağı doğru iniyordu, inerken paramparça ediyordu. Kısa süre içerisinde Ebrehe'nin ordusu allak bullak oldu. altmış bin kişilik ordu işte şu civardan gelen kuşlarla bir anda helak edilmiş, Ad ve Semud kavimleri gibi bir anda adları sanları duyulmaz hale gelmişti. Öyleydi. Semadan geliyordu felaket ve gelen felaket kuşlar vasıtasıyla geliyordu. Bazen felaket yağmurla gelecekti, bazen sellerle, bazen akıveren taşlarla, bazen büyük depremlerle, bazen kuş sürüleriyle Allah'ın birer askeri gibi gelecek ve Allah'ın ibadet edilsin diye kurmuş olduğu Kabe yıkmaya gelecek olan Ebrehe'yi ve ordusunu allak bullak olacak, edecek. Ne Ebrehe kalacak, ne ordu kalacak, ne de bir güç ve iktidar kalacak. Belki bu hadiseden dolayıdır ki Resulullah'ın doğumundan yıllar sonra Necaşi Hazreti Peygamber'in varlığını duyduğunda ayağa kalkacak ve Hazreti Peygamber'e gıyabında iman edecek. Vefat ettiğinde de Hazreti Peygamber onun cenaze namazını kılacaktı. Böylece Ebrehe'nin hadisesi, fil ashabının hadisesi tarihe sadece bir hatıra değil bir ibret şahikası, vesikası olarak girecek. Allah'a ve onun ölçülerine düşmanlık edenlerin akıbeti fil ashabının akıbeti gibi olacaktır.
Hazreti İsa'nın ölümünden bu yana beş yüz yıl geçmiş ve Allah bu dönemde ilk kez dünyayı peygambersiz bırakmıştı. Fetret devri olarak adlandırılan bu dönemde insanlık herhangi bir vahiy gönderilmeden yaşadı. Peygambersiz geçen fetret devrinde Allah'a ortak koşma ve şirk daha da koyulaşmış, İnsanlık yaratılma nedenini tamamen unutarak tümüyle dünyevi işlere dalmıştı. Kesinti anlamına gelen fetret kelimesinin önemi, Kur'an'da da yer alan ayette şu şekilde ifade edilir. Ey ehli kitap! Peygamberlerin arası kesildiği bir sırada size elçimiz geldi. Gerçekleri size açıklıyor ki, kıyamette Bize bir müjdeleyici ve uyarıcı gelmedi demeyesiniz. İşte size müjdeleyici ve uyarıcı gelmiştir. Allah her şeye kadirdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem milattan sonra beş yüz yetmiş bir senesi Fil yılında Mekke'de babasından miras kalan evde doğdu. Hazreti Peygamber'in dünyaya gelmesi ve peygamber olarak görevlendirilmesiyle de Fetret devri sona erdi.
Şu anda Mekke Mükerreme'de sevgili Peygamberimizin doğduğu evin tam önündeyiz. Allah Resulü'nün dedesi Abdülmuttalib'e ait olan bu ev Resulullah'ın doğumuna şehadet etmiş. Müslümanların yüreğinde, kalbinde derin izleri olan bir mekan. Hazreti İsa'dan sonra beş yüz sene, hatta beş yüz yetmiş sene kadar uzun bir süre hiçbir peygamberin gelmediği, kutsal kitapların değiştiği bir dönem ki biz bunlara Fetret dönemi diyoruz. İşte o Fetret döneminden sonra Allah kainata damgasını vuracak, izini bırakacak ve kıyamete kadar izi devam edecek, etkisi devam edecek. En son vahyinin kaynağı olacak olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğmasını irade ettiğinde Allah Nebisi annesinin rahmine düştüğü mekandan işte burada Mekke-i Mükerreme'de Kabe'ye son derece yakın olan bir mesafede Abdülmuttalib'e ait olan bu evde dünyaya geldi. Resulullah'ı doğuran anne Hazreti Amine, baba Hazreti Abdullah. Ama Rabbimin garip cilvesi takdiridir ki Resulullah daha doğmadan birkaç ay önce babası Şam dönüşündeki bir ticaret dönüşünde Medine yakın olan bölgede vefat edecek, hayatını kaybedecek. Resulullah daha dünyaya gelmeden babasız kalacak. Dünyaya geldikten kısa bir süre sonra süt ana Hazreti Halime-i Sadiye verilecek. O çocukluk günlerini, ilk günlerini babasız geçirdikleri günlerini dedesinin, amcasının, annesinin gözleri önünde Halime-i Sadiye'nin yanında geçirecek. Benu Sa'd yurdundayız. Burası neresi biliyor musunuz? Burası Mekke-i Mükerreme'ye yüz kilometreden çok daha uzak bir mekan.
Taif'e yakın bir mekan. Şu anda buradaki hava ile Mekke'deki hava arasında en azından yirmi derece fark var. İşte Resulullah'ın buraya gelmesinin, küçükken getirilmesinin sebebi de bu. Süt anaya verilirken böyle bir yer tercih edildi. Şu bölge Benu Sa'd yurdu, şu gördüğünüz mıntıka, şu evler, buranın yaylası sayılan şu evler Hazreti Peygamber'in çocukluğunun geçtiği yerler, geçtiği mekanlar. Biz şimdi çocuk Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam'ın Halime-i Sadiye'nin yanında, süt anasının yanında hayatının beş yılını geçirdiği o dönemi yaşamak için buradayız, şu bölgedeyiz. Daha birkaç günlüktü. Önce annesi Hazreti Amine ona süt verdi. Hemen akabinde Süveybe, Hazreti Hamza'ya da süt veren Süveybe, Hazreti Peygamber'e de süt verecek. Böylece Hazreti Hamza Resulullah'ın amcası olmanın yanı başında süt kardeşi unvanını da kazanacaktır. Ama Mekke çok sıcak. Mekke'de yazın sıcağında çocuklar telef olurdu. Hele süt çocuklarının yarıdan çoğu belki telef olup ölecektir. Kendi çocukları için bir süt ana ararlardı. Süt analar değişik bölgelerden gelirlerdi ama özellikle şu bulunduğumuz bölge, bölgede, Benu Sa'd kabilesinin bulunduğu bu bölgede süt analarının çoğunun buradan olmasını isterlerdi. Çünkü bu kabilenin insanları çok düzgün Arapça konuşur. Arapçanın bütün lehçelerine hakim, son derece cömert, temiz insanlar, temiz elli, temiz yüzlü insanlardı. Gelen bütün talipleri Benu Sa'd kabilesinin kadınları olduğunda süt analar için <clears throat> bir nimetti ve anneler çocuklarını Benu Sa'd kabilesinin kadınlarına vermek isterlerdi. İşte böyle günlerden bir gün çocuklar Mekke-i Mükerreme'de süt ana arar, ararlarken Hazreti Peygamber de <clears throat> tertemiz kundağı içerisinde süt ana bekliyor. Gelen talipler çocukların baba ve anası var mı diye soruyorlardı. Eğer baba yoksa süt analar geri çekiliyordu. Genellikle süt anaları babası olmayan çocukları tercih etmiyorlardı. Çünkü babası olmayan çocukların parası da olmayacaktır. Süt anaları bunu para için yapıyordu. Geçimlerini sağlıyorlardı bununla. Resulullah'ı gören o nazik, o güzel kundak içerisinde gözleri pırıl pırıl olan <clears throat> Al yanaklı peygamberi gören bütün kadınların canı gidiyor. Almak istiyorlar ama bir an Hazreti Peygamber'in babasının olmadığını görünce de geri çekiliyorlar. Halime, Sadiyeli Halime birkaç kez baktı, baktı, sonra geri döndü. Kocasına gitti, dedi ki burada bir çocuk var. Onu alayım mı? Çok güzel bir çocuk. Canım, canım gitti ona. Kıyamam onu bırakmaya. Ama babası yokmuş. Hazreti Amine'nin elinden, Abdülmuttalib'in elinden Resulullah'ı alacak. Genç çocuk Muhammed'i bağrına basacak. Resulullah'ın kokusunu duyduğunda zaten mest olacak. Mekke'nin sıcağına dayanamaz korkusuyla Mekke için yayla olan bu bölgelere verilecek. Halime-i Sadiye'ye verilecek. Resulullah beş yaşına kadar bu yumuşak, ismi gibi Halim olan, kabilesi gibi güzel olan Sadiyeli Halime'nin yanında kalacak. Unutmayacak hayatı boyunca. Ne Halime-i Sadiye'yi ne Hazreti Şeyma'yı unutmayacak Resulullah. Ne de süt babasını hiç unutmayacak. Halime-i Sadiye beşinci yılın sonunda gözyaşları içerisinde, özlem içerisinde Hazreti Peygamber'i annesine teslim edecek Amine'ye. Amine'nin hedefi kocası Abdullah'ın mezarını ziyaret etmektir. Resulullah ilk kez görmediği babasının mezarını görür. Ebva denilen yere gelince Hazreti Amine hastalanacak. Kısa bir süre içerisinde yetiştiremediği, büyüklüğünü göremediği, büyüdüğünü göremediği güzel evladına veda edecek. Son kez öleceğini anlayınca Hazreti Peygamber'e çağıran Hazreti Amine Resulullah'ı öper, Muhammed'ini öper, gözünü, yüzünü, kulaklarını, boynunu öper. Bir anne son kez göreceği çocuğuna nasıl bakacaksa, nasıl öpecekse işte öyle öper onu. Berekede hüzün var. Resulullah anlamaya çalışıyor. Resulullah'ı bereke bir şey için bir yerlere doğru gönderir. Hazreti Peygamber uzaklaştırılır biraz. Amine orada vefat eder.
Bir sonraki bölümde
Her aşiret Hacer-i Esved'i kendisi koymak istiyordu. Eliyle Hacer-i Esved'i cübbenin üzerine koydu.